Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun sevenler, Kanaryz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşı karşıya bulunuyoruz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi ve bildiğiniz gibi yeni sezon geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bize bu sezon e, hediye edilen kostüm bu. Çok harika buldum ben bu kostümü. Ondan sonra e, önceden de açıklanmıştı. Bize verilecek kromatik karakter ise bu R T. Bunun da yani bunu da kazandıktan sonra daha e, iyi bir şekilde e, görürüz. Ama şimdilik bu videonun konusu o değil. Bu videonun konusu evet, yeniden bir kromatik karakter fakat e, R T değil. Evet, burada gördüğünüz gibi Buster. Buster'ı alabiliyoruz arkadaşlar. Ne sayesinde? Kromatik e, kredilerimiz sayesinde. Ama bundan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen alıp Buster'ımızı deniyoruz. Evet, hemen alıyoruz. beş yüzü verip ve Buster hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, çok güçlü bir karakter. Hemen okuyoruz. Sinemada makinist olarak çalışan Buster en sevdiği aksiyon filmlerinin tüm sahnelerini ezberle, ezbere bilir. Günün birinde kendi çektiği gişe rekorları kıran bir aksiyon filminde başrolü canlandırmak en büyük hayalidir. Evet. Buradan da gördüğümüz gibi Rambo'ya çok benziyor bu arada. Evet, hemen ee, nerede bizim Buster'ımız? Bayağı da fazla kar- karakterimiz var. Hemen arkadaşlar bunu onuncu seviyeye getirip geliyoruz. Evet arkadaşlar, onuncu seviyeye şey yetmedi. Ee, ne yetmedi? Güç puanları. Ee, alabileceğimiz yerlere bakacağım. <clears throat> Buradan alabiliyorsak. Evet, alabiliyoruz. Biraz alalım buradan. Aldık. Ve devam edebildiğimiz kadar edeceğiz. Hemen. Ve sadece bir kere gidebilirdik. Evet, bu kadarlık yeter aslında. Ya da bir tane daha getirelim. Evet, bir tane daha gidelim.
Galiba iki tane harcamak zorunda kalacağız. Ama olsun. Bu paralar fazla önemli değil zaten. Hemen Buster'ımızı yedinci seviyeye yapıp en azından e, aksesuarını alacağız. Evet. Alet kemeri. Buster kendini ve yakınındaki tüm dost karakterlere süper dolum alanındaki takım arkadaşı başına beş yüz iyileştirir. Bunu ben biliyorum. Gördüm bir sürü e, kişiyi bunu kullanırken. Ağır çekim tekrarı. Buster bir sonraki lens yansıması saldırısında düşmanları kendisine çeker ve iki saniyeliğine yavaşlatır. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten iki aksesuar da çok güçlü aksesuarlar. Fakat ofansif oynayacağımız için ağır çekim tekrarını almayı tercih ederim ben. Hemen e, Buster'ımızı da alıp e, tek hesap ya da evet tek hesaplama tek hesaplaşma modunda deniyoruz. Evet, geldik. <laughs> Rakiplerimizin yarısını göremiyoruz. Olsun. Hemen iş bitirmeye gideceğiz. Düşündüğümden daha uzağa ateş ediyor. Harika. Evet, ultisini hepimiz de çok iyi biliyoruz. Şuraya koyuverelim. Şöyle öldürelim bunu da. Müthiş oldu. Evet, devam devam devam. Evet arkadaşlar, önceki videolara da like atmadıysanız tam sırası. Hemen. Zor da değil zaten. Bana bir şey kazandırdığı için de değil. Evet, çok kolay bir şekilde tek hesaplaşma modunu hızlı geçiyor.
Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da
Ve tek hesaplaşma modundan on puanı kapıyor. Sıra savaş topunda. Evet arkadaşlar, savaş topuna da geldik. Şimdi arkadaşlarımız da güçlü. Karşımızda da Buster var. Hemen.
Uf. Şeyi harika. Ee, ne diyorduk ona? Aksesuarı müthiş. Buraya verebilirsen harika olur. Vermek istemedi. Ver artık. Tamam. Kolayca attık biz. Bir kez daha üzerimize çekelim rakipleri. Ben kendim atmazsam olmaz. Şuraya at. Evet. Çok kolay. Evet. Buradan da tam puanı alıyor. Bastır. Geçelim şimdi sıcak bölgeye. Evet, sıcak bölgeye de gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Biz ilk bölgeyi tutalım. Bizim için en iyisi budur. Ve bir şey fark ettim şimdi. Şu bizim etrafımızdaki alanda bir dostumuz durunca ultimiz doluyor. Burayı biz bir dolduralım. Tamam. Bunu temizledik. Gelirlerse biz de onlar. Ya da sen burada kal. Hop. Aldık. Sıra alana geldi. Bu alanda kalırsak çok iyi olur. Hop, bunu da yedik. Harika. Evet arkadaşlar. Ee, gerçekten içerikler yani artık bulamıyorum. Onun için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Yorumlarda hangi oyunda hangi e, neler yapabileceğimi bana önerirseniz çok sevinirim. Ee, ne olursa olsun yapmaya çalışacağım. Yani hiç çekinmeyin. Direkt yazın yorumlarda. Ve burada da tam puanı alıyor. Buster gerçekten çok güçlü bir karakter. Geçelim şimdi elmas kapmacaya.
Uy, hava ne sıcak da. Bir dondurma mı yesem? La midem de kazınay. Bisküvi mi yesem? Bisküvi mi yesem, dondurma mı? Dondurma mı, bisküvi mi, bisküvi mi, dondurma mı? Dondurma mı, bisküvi mi, bisküvi mi, dondurma mı? Dondurma mı, bisküvi mi, bisküvi mi, dondurma? Uy! Panda! Panda! Nereden çıktın da?
Şimdi geldik elmas kapmacaya arkadaşlar. Bir önceki üç maçta da çok güzel oynadı Buster. Burada da güzel oynamasını bekliyoruz tabii ki de. Hemen geçtik. Hop. Burada harika.
Hadi vur vur. Vur adamsın. Bırak arkadaşımı. Tamam. Nerede? Tamam. Okey. Harika. Ultimizi de istediğimiz zaman ee, durdurabiliyoruz. Yani vurduğumuzda duruyor, gidiyor ultimiz. Bu da harika bir şey. Harika. Bunu da kolay kazanacak gibi duruyoruz zaten. Şu arkadaşımıza yardım edelim diyecekken ye- gerek bile kalmadı. Harika. Harika. Yürü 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 yürü. Kaç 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 kaç. Aslında kaçmaya da gerek yok arkadaşlar. Burada ee, ona da gerek yoktu. Hücum yapsak da kazanacağımız biraz kesin bir şey. Ee, burayı kapatma. İşte bu. İşte elmas kapmacada da tam puan alıyor. Buster. Şimdi geçelim. Ee, neye geçelim? Basket savaşına. Evet, şimdi geçtik basket savaşına. Burada da başarılı olacağını düşünüyorum şahsen. Yani başarısız olacağı yer knockout olabilir. Ödül avı olabilir. Ödül avı yok galiba bugün. Bu da iyi denk geldi. Hop. Ah. Olsun. Ama aksesuarına bayıldım. Şöyle yapalım. üç puanımızı attık. iki puan kaldı. LeBron James miyiz mübarek. Güzel oynuyoruz derken gidiyordu. Ver topu. Ver topu abi. Şunu yeriz biz. Atamadı. Uzaktayken az mı vuruyor ona anlayamadım. sekiz yüz sekiz yüz. Burada da
Allah'ım şükürler olsun. Bize bugünü gösterdin. Bu kırk dakikanın sonunda alnımızın akıyla çıkıyoruz. Teşekkürler Obradoviç. Teşekkürler çocuklar. Teşekkürler Fenerbahçe. Tek bir şey var. Fenerbahçe Avrupa şampiyonu. Eller havaya!
buradan da yani gerçekten hiç heyecanla bile gerek yok. Burada da çok güzel oynadı. Buster. Şimdi geçelim bir sonraki oyuna.
Ve geçtik Knockout'ta. Aslında buradan şüphe duyuyordum fakat bu harita Buster için müthiş olmasa da kötü değil yani. Yani şuradan yaklaşabiliriz. Okey, harika. Müthiş. Bu bize bir şey yapamaz. Şu bizim arkadaş.
Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Colt'un ultisi çok fena. Bunu hepimiz de biliyoruz. Şuradan bir çakalım şeyimizi. Okey. Harika. Harika. Şüphe bile de- duymaya gerek yok. Buradan da onda on alıyor Buster. Bakalım geriye ne kaldı? Soygun kalmış. Soygunu da yapıp videomuzu bitireceğiz. Evet, geldik soyguna. Güzel bir e, harita aslında. Vallahi dolu bu harita, çok güzel. Hemen şuradan hemen şurayı duvara koyalım. Yapmasın kimse bir şey. Olmadı ya. Ayıp. Eyvah. Meg ultisini doldurup gelmiş. Biz de bunu susturmaya geleceğiz. Hemen of. Nasıl bir şey lan bu? Belki yenileceğimiz tek maçta olabilir arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Şurada hemen şöyle gidelim hemen. Şu duvarı koyalım. Yine aksesuarımız boşa gitti. Büyük ihtimalle burada da yenileceğiz. Yani burada yenileceğiz sadece. Hiç şüphelendiğim bir yer değildi aslında. Knockout'tan korkuyordum. Demek ki burada yenilmek nasip olacak. Evet.
Güzel plan yapmışlar, oraya oturdular sanki. Hiçbir şey yapamıyoruz. Olsun. Olsun olsun. Şuraya hemen. Evet, büyük ihtimalle tek yenildiğimiz maç soygun oldu.
Nefes almak istiyorum ama her yer sen kokuyor.
Buradan da aslında puanlamak yanlış olur çünkü rakibimiz çok güzel, çok iyi bir taktik yaptı. Onun için burada puanlamayı saymasak iyi olur. Evet, şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, her şeyi tekrardan alırsak hesaplaşmada çok müthiş bir oyuncu. Tek olsun çift olsun, çifti denemedik ama çiftte de iyi oynadığını düşünüyorum. Savaş topu e, en iyilerden biri zaten. Çok iyi oynuyor. Basket savaşında harika zaten. Sıcak bölge çok iyi, yani hem canı fazla hem de çok e, iyi koruyor. Ondan sonra knockout haritaya göre değişir. Bizim bu haritada iyi olabilir. Yani iyi, iyi olabilir demeyelim. İyi bir harita. Ondan sonra elmas kapmaca sevmediğimi biliyorsunuz. Fakat burada iyi oynadı. Soygunda bu zaten gerçek bir soygun haritası değil. Fakat e, puanlamamızı yapamayız burada. Çünkü deminki oyundan gördüğünüz üzere burada puanlamayı hak etmiyor Buster. Ve gördüğünüz gibi Chester'ı da almaya e, almak için yola çıktık. Bir sonraki büyük ihtimalle e, çekeceğimiz video e, Chester'la ilgili olacak. Yani Chester'ı kazandığımızda çekeriz. Yoksa e, gerçekten aklıma Brawl Stars'la ilgili içerikler gelmiyor. E, savaş topları e, yok, savaş topu demişim ya. E, kutular kattık, kalktığı günden beri, çünkü burada şunları şunları e, alarak e, video çeksem ne olur yani, eğlencesi falan yok. Sağa doğru sadece en erken şu e, R T'yi kazandığım videoyu çekebilirim, o kadar. Yoksa e, kutular olmadığı için, onun dışında karakter kazanmadığımın dışında video bulamıyorum. Onun için sizlerden yorumlarda bana e, Yardımcı olmanızı e, isteyeceğim. Yorumlarda Brawl Stars olsun, Fortnite olsun, Rocket League olsun, Mafia olsun, e, Clash Royale olsun, Brawl Stars olsun demiş miydim unuttum. Hepsi için düzgün içerikler önermenizi isteyeceğim. Ve sizin verdiğiniz içeriklerle bu kanalı devam ettirmeye çalışacağız. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bye bye.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime.